Kahküllerimi de düzelteyim. Hı? Harika oldum. Güzel kokmak için parfüm de sıkayım. Tamam. <laughs> Peki ben nasıl olmuşum? Bakayım. Harika görünüyorsun. Arkadaşınla vakit geçireceğin için heyecanlı mısın? Evet, çok heyecanlıyım ama ben ona ne hediye götüreceğim bilmiyorum. Hey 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 hey, üzülme bakalım. Bence en güzel hediye renklerdir. Renkler mi? Galiba anladım. Ona bunu vereceğim. Bu neymiş bir bakalım. Pastel boyalar. İyi bir seçim ama bunlar Defne için henüz uygun değil. Çünkü o daha çok küçük. Bunları kullanması için biraz daha vakit geçmesi gerek. Buldum. Peki ya bu? Bu neymiş bakalım? Renkli boncuklar. Bunlar çok güzel ama o henüz bunlarla da oynayamaz. Peki neden? Çünkü bebekler her şeyi ağızlarına götürürler ve bunlardan bir tanesi bile onun için tehlikeli olabilir. Tamam o zaman bunlardan vermeyelim. Peki ama başka ona ne verebilirim ki? Bir düşünelim. Bir bebeğe ne hediye edilir? Kızlar çok özür dilerim. Az önce istemeden de olsa sizi duydum. Flurry Heart, benim bir fikrim var. Neymiş o? Defne için bence bir sürü rengarenk toplar hediye edebilirsin. Aa, gerçekten mi? Kesinlikle. Bence bu onun çok hoşuna gidecektir. Tamam o zaman. Evet, renkli toplar. Bu çok güzel bir hediye. Renkli topları top havuzundan toplayacağım. Bakın. Burada bir sürü top var. Hadi dolduralım. Yeşil, kırmızı, sarı. Bir sürü top oldu. Şimdi bunları Defne'ye götüreceğim. Bakalım görünce ne yapacak? <laughs> <laughs> İşte geldim, Defne orada. Merhaba Defne. Bak sana ne getirdim. Nasıl? Sana rengarenk toplar getirdim. Bunlarla oynayalım mı? Topları buraya boşaltacağım. Defne ile içinde oynayabiliriz. Hadi Defne gel. <laughs> Nasıl Defne? Toplarla oynamak çok eğlenceli değil mi? Mavi top. Yeşil top. Kırmızı top. Aa, ne güzel oynuyorlar orada. Ben de top havuzuna girmek istiyorum. Hop. Hop. Ben de geldim. <laughs> Ben de oynayacağım. Hop. Geldim. <laughs> Merhaba Defne. Bak, mavi top. <laughs> Kırmızı top. Yeşil top. <laughs> Bu renkli toplarla oynama fikri gerçekten çok iyiymiş. Çünkü oynamak çok eğlenceli. Hoşçakalın.